Hatay'ın eğitimde öncü kurumlarından Yükseliş Koleji Bilim Kampüsü tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen Arabadan İn, Bisiklete Bin temalı bisiklet şöleni, sağlıklı yaşam ve çevre bilinci vurgusuyla İskenderun ve çevre ilçelerde adeta bir bisiklet festivaline dönüştü. Yüzlerce bisiklet tutkununun katıldığı etkinlikte, genç yaşlı demeden herkes pedal çevirerek hem spor yaptı hem de farkındalık oluşturdu. Etkinlik, Yükseliş Koleji Bilim Kampüsü önünden Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara'nın startı ile başladı. Emniyet birimlerinin aldığı güvenlik önlemleri eşliğinde Arsuz sahil şeridinde pedal çeviren katılımcılar, şehrin güzellikleri eşliğinde yaklaşık 10 kilometrelik parkuru tamamladı. Adana, Mersin ve Hatay'dan gelen birçok bisiklet kulübü de etkinliğe renk kattı. Adana Abit Grubu, Mersin Zirve Grubu, Antakya Bisiklet Sevdalıları, Samandağ Sara Bisiklet Ekibi, Erzin 2 Gün 2 Teker, Dörtyol İlk Kurşun, Adana Pap, İskenderun ve Arsuz Bisiklet Grupları da kortejde yer aldı. Bisiklet turunun ardından Yükseliş Koleji önünde düzenlenen programda çekilişler yapıldı, katılımcılara sürpriz hediyeler verildi. Etkinlik boyunca Red Bull ikramları, sponsor standları ve çocuklara yönelik aktivitelerle şölen havası yaşandı.
İncili, pırlanta.